Anımı anlatıyorum. Bugün yaşandı. İsim vermek istemiyorum. Bu yüzden anlatırken ona duygusal kız diyeceğim. Her hafta bunu yaşıyordum. Artık bıkmıştım ve dayanamadım. 8 Aralık'ta bedene çıktık. Oyun oynuyorduk. Adını unuttum neyse. Sonra ben kaybettim. Sonra tahmin ediyordum. Bu kazanacak, o kaybetmek gibi. Sonra duygusal kızın sırası geldi. Ben de bence kaybetmek dedim. Kız kaybetti. Sonra bana niye öyle diyorsun? Hevesim kaçtı diyor köşeye. Çekilip ağlar, her zaman yaptığı şey. Hoca bana kızdı onun yüzünden, zaten bana hep kızıyordu. Sonra ben de dayanamayıp ağladım, her sabrın bir sonu vardır yani, birinci sınıftan beri yapıyordu. Sonra öğretmen gel kızım dedi, ben gitmedim. Sonra hoca duygusal kıza sen de çok duygusalsın demiş. Sonra benim yanıma geldi, özür dilerim diyor. Bir şey daha söylüyor, onları söylemiyle böyle işte. Sonra beden bitti, sınıfa çıktık, ağlıyor sınıfta neyse. Ben de üzgün bir şekilde ödev yapıyordum. Diğer anıda gıcık kız vardı ya. İşte Arda ona olay ne diye soruyor, gıcık kız cevap veriyor. Duygusal kız da söyleme istemiyorum diyor. Herkes bana ve Ceylin'e soruyor. Ne oldu, barışın mı gibi. Neyse lililerim, çok uğraştım. Atar mısınız eğer bu videoya 20 gelirse daha iyi anılar gelecek.